Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Direkt şöyle bir hard başlayalım. Büyük bir kasamız var. 56 bin. 55 bin diye yuvarlayak. <laughs> Sever misin yuvarlama? Bayılırım. Önerdiğim, oynadığım kaliteli, güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızda olduğumu unutmayın değerli arkadaşlarım. Ama sorun yaşayan arkadaşımız da yok denecek kadar az olduğuna bile mat oldu. Ya şu güzel bir çarpı. <laughs> Alo! Kom kom! Yummy yummy! Ha, şıkkır şıkkır! Sensational! Bam bam! <laughs> Oh, baba koyamam. Zori! <laughs> Oh, muazzam yerleştirdik o. <laughs> Yerleştirdik o. Siniri nasıl geçiyor değerli arkadaşlarım? Çok tatlı başladık. Aklımda şöyle bir 200x vardı. Onu gördük. Devamında var mı? Biraz daha çok olan mıydı? Hala 4 spinimiz var değerli arkadaşlarım. 300x'e doğru ilerliyoruz. Önerdiğim yerlerden bahsediyordum ki. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Hard hard. <laughs> Hard turizm. <laughs> Bu neymiş? Bu neymiş böyle kız? Ulan bütün bacakları kırdık başladık. Yeni bir rekor mu? Yok canım. Daha neler. Yeni bir rekor mu değerli dostlarım? Bize yakışır şekilde. <laughs> Yakışır şekilde. <laughs> Aşağıdan yukarıdan sağdan soldan. Bam bam. <laughs> Domatesine yağlama ekibi yandı buralar kardeşlerim. Direkt değerli dostlarım. Tam tamına 100 bin lira. Bir dakikada 100 bin lirayla başladık. Şunu da dipnot olarak söylemek istiyorum. Biraz da şöyle şuradan merdiven şeklinde birkaç satın daha yapalım. Bakarsın 250-300, bakarsın yeni rekorumu da kırmış olurum. Belki bir yarım milyona burada da ulaşırım. Daha burada hiç yarım milyona ulaşmadım değerli dostlarım. Şunu da unutmayalım. Her zaman böyle şıkır şıkır olmadığını bilelim. Her zaman böyle günlük gülistanlık olmuyor. Böyle bir başlangıç benim de hayal ettiğim bir başlangıç değildi. Biraz da şans yanımızdaydı diyelim. Ama Sweet Bonanza çok tehlikeli bir oyun. Gerçekten çok kazanan oyunlardan biri. Çok da popüler bir slot oyunu zaten. En çok kazanılan ve popüler slot oyunlarından biri değerli dostlarım. Çılgın şekilde devam ediyoruz. Çok tatlı. <laughs> Çok tatlı. Yes! <laughs> Ayşo! <laughs> Kırdık dayı bunun üç bacağın bir bacağı kaldı değerli dostlarım. O da sallanarak kırır. Kırar şimdi. Kırarım. Geçiyor. Cuk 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 cuk. Evet at yüz çarpan. Cuk cuk istiyor. <laughs> Attık bu like'larımızı. Haydi ben like atalım değerli arkadaşlarım. Hadi Cenab-ı devam gelsin. Bozma ayarımızı. Gerçekten böyle bir başlangıç aklımda yok değerli dostlarım. Bir dakikada. <laughs> Bir dakikada ne seçtim? Çok con oluyor. Sert seviyorum zaten. Sert, çılgın. <laughs> Var mı yolluk diyeceğim. Burada da bir şey çıkmaz. Problem ne? Vitesim düştü. Biraz merdiven şeklinde ilerlemeye çalışacağız. Hemen hakkını vereceğim. Değerli dostlarım böyle koymam. Zaba koymam. Oyun konusu ne yapayım? Ben de böyle seviyorum. <laughs> Ben de böyle seviyorum. Siz nasıl seviyorsunuz değerli yorumlarınızı da bekliyorum değerli arkadaşlarım. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Yani üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Yani don giderse sallana sallana zor olur. <laughs> Çölde kalırsınız, taş bile bulamazsınız. Dikkatli olmakta fayda var diye tekrar söylüyorum. Sonra şöyle oldu, böyle oldu. Sen kazanıyorsun, şu kazanamıyor, ben kazanıyorum, Osman kazanıyor, şu kazanamıyor gibi kıyaslamalara girmeyelim. Çok çok kazanan arkadaşlarımız da var. Zaman zaman kazanamayan arkadaşlarımız da var. Küçük kasa oynayan arkadaşlarımız da yine de bak, yine bir kamu spotu. Küçük kasa oynayan değerli arkadaşlarım da zaman zaman kendini ödüllendirmeyi ihmal etmesinler. Bana sorarsınız değerli dostlarım. Yine siz daha iyi bilirsiniz. Ne haddime işinize karışmak. Sadece burada tecrübelerimi paylaşmaya çalışıyorum. <laughs> Çalışıyor. <laughs> Çok tatlı. Bunun devamı da gelsin bunun. Aynen zalimin oğlu. Aynen zalimin oğlu. 30 çarpan da burada var değerli dostlarım. 3450 gayme. <laughs> Sever misiniz Moni? <laughs> Ben bu sapları dem seviyorum. Biraz daha kaymağını alalım. Bu satın alım çok kötü değil değerli arkadaşlarım. En azından 100x'e yakın. Burada da biraz bir şeyler bırakıyor bizi. Borazan mı geldi? Borazan, borazan, borazan. Öttür. Öttür. <laughs> Hadi biraz daha saplayak 100x'e yakın. Yine kötü geçmedi bu satın alım bu değerli arkadaşlar. Emin adımlarla ilerliyoruz. Devam gelebilir. Hala 100 bin lira güzel bir karımız var. Aşağı, yukarı. <laughs> Birkaç satın alımlar deneyeceğim. Günü noktalandırabiliriz değerli arkadaşlarım. Bakarsınız daha da ileriye taşıyabiliriz. O tarafını şu an kestemiyorum. Bir görüp bir gözlemlememiz lazım. Belki bakarsın buradan. Bakarsınız buradan. Ah ulan. Ah ulan Cenabet. Bugün geleceğim. Çocuk geleceğim. Haydi. Hortumla. Teknik hortum. Aman üzerine basmayın değerli arkadaşlarım. Yağlama ekibine acil destek ekibi. Neredesiniz? Uyudunuz mu içiniz mi? Çılgınlar. Oğlum bu ne? Ne yapıyorsun? Aşkım. Ah. Aha. <laughs> Scatter. Scatter geldi. Vallahi böyle böyle gitmek de kötü olacak değerli arkadaşlarım. Güzel oldu bu uzatma. Güzel de bir çarpan gelirse eğer şayet kum kum. Kum yamışsın yedimin oğlu. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Son dakika congosu. <laughs> Bayılırım. Bayılırım. Dediğim gibi önerdiğim siteler kaliteli güvenilir sitelerde hepsine link üzerine üye olabilirsiniz. Şu an izlediğiniz videonun altındaki link üzerine ulaşabilirsiniz. Ekstra bir sorun da yine Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel de bir ailemiz var değerli arkadaşlar. Yine sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Çok kötü gidiyordu. 12 lira aşurttu Blackboard olacak iken <laughs> Zafara yine şükür diyoruz. Önümüze bakacağız. Haydi. Haydi oğlum bir pinguen yapak şöyle. 10-15 gün. Çok değil. <laughs> Ne bir totişi tutturman lazım. Dediğim gibi küçük kas oynayan arkadaşlara kendinizi ödüllendirin değerli arkadaşlarım. Haydi aşkım. <laughs> Suya attım bir taş. Çıkardı bir ses. Aşk aşk. <laughs> Bir değdirmedik mi? Bir değdirme operasyonu ufaktan. Yani kestemiyorum. Biraz daha bir şey ödeyebilir gibi de duruyor değerli arkadaşlarım. O yüzden birkaç satın alım da en azından yapalım. İçimde kalmasın. Ödeyecek gibi duruyor ama bana sorarsanız. Yapıştıracağız şimdi. Yapıştıracağız. O iş bende en sevdiğim. Oğlum iki çarpan ne? Ula zalimin oğlu. <laughs> Ula zalimin oğlu. <laughs> Trink trink. Haydi.
Bir daha değdirmedik mi? 14 bin biraz uzaktayız ya değerli dostlarım. 8 bin lira bıraktık mı burada bu satın alım için konuşmak gerekirse? Daha bir şey çıkar mı? Ufak bir yolluk. <laughs> Yolluğunu yedim. Haydi. Haydi. <laughs> Bak bir yolluk daha yine tuttu bizi. Muazzam oldu. Gitme kal öptüreceğim der gibi. Bana sorarsa bilmiyorum oradan bakıyor nasıl dur değerli dostlarım. Her zaman olduğu gibi heyecan dorukta değerli arkadaşlarım. İki basamak. <laughs> Bam! Yapıştırdım. Haydi. Haydi oğlum. <laughs> Haydi komşu. Komşu ham ham. Çok güzel değerli dostlarım. Güzel bir çarpan lütfen. Ben aşkım. Yorma beni aşkım. <laughs> Yormaya başladım bak ama ya. Ne yapsak acaba? Bıraksak olmuyor, bırakmasak olmaz. Biliyorsun ama ya yakından takip eden değerli dostlarım bilirler. Zaman zaman biraz hastalanıyorum değerli dostlarım. Zaman zaman da çok daha böyle üzerine koyarak nazarda alıp kumlu olmuşum aynen. Yummy, yummy, <laughs> yummy yiyeyim. <laughs> Şıkkır şıkkır. Yanıyorum Fuat abi. Bam bam. Sensational hocam. Karıştı sırayı karıştırdım. <laughs> Yanlış yere gidiyor. Haydi. <laughs> Muazzam oldu. Müziklere çıktık. Tam böyle yine karaları bağlarken doğdu güneşimiz. Ne diyordu bir paşa sözü? Tırınk tırınk diyor ayrı. Mor şeker giren yere dert girmez. Baby. Baby. Haydi baby. Ah, çok iyi oldu değerli arkadaşlarım. Adını verdiklerimize tekrardan üzerine koyarak tekrardan 100 bin lira kâra ulaşmış olduk. Aynen öyle. Şimdi şöyle yapalım. Bir daha deneyelim bakalım şansını. Merdiven şeklinde ilerliyoruz. Düşmene hiç niyetim yok. Büyük kovalıyorum değerli dostlarım. Hard kovalıyorum. Büyük kazanç, rekor kazanç kovalıyorum değerli arkadaşlarım. Neden yine rekorumuzu kırmayalım? Bazı değerli saygıdeğer arkadaşlarım diyor ki abi sana bir milyon bir kazanç yakışır. Evet, daha öyle bir kazanca ulaşamadım daha doğrusu diyelim. Ama illaki bir gün ulaşacağımı da düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Zamanı gelecek. Yerleştireceğim aynen. O dediğinden. <laughs> Nice nice. <laughs> Oh, şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Oh, hard hard. Hard hard. Ne oldu? 720 lira da buradan geldi. 7 spinimiz var değerli arkadaşlarım. 700x'e yakınız. Bakarsın şurada bir 10-15 lira üzerine koyabiliriz belki. Diğer satın alımın parasını da çıkarmış olabiliriz belki. No, nobody. Nobody who knows. Who, who, who. Komşu. Ham ham. Max bebeğim. Haydi devam da gelsin. Kudurdum. Kudurdum, dellendim, dellendim, dellendim. 100x'i geçtik. Şöyle bir yolluk yapar mı? Son dakika bir yolluk istiyorum. İstiyorum. Haydi. Sıkıyorum. Gel bakalım.
Şöyle yapalım değerli dostlarım. Son bir satın alımı yapıyoruz. Kötü geçerse yine noktalandırıyorum. Diyorum, bilmiyorum ama biliyorum. Nasıl biliyorsunuz. Hastalanıyorum zaman zaman. Net değilim. Emin değilim ama bir görelim bakalım değerli dostlarım. Güzel 3000 kayme. Congo congodur. Nice children. <laughs> Hadi bir yapıştırak. Bir congo yapalım artık ya. Bir nazar alsak. Ah, alamadık. Çıkamıyorum enseden. Kayıyor. <laughs> Hava sıcak ya, terlemiş kayıyor. Kaydıracağım haydi. Ah. Verecekmiş gibi duruyor ama değerli arkadaşlarım. Her an böyle çılgın bir patlama olabilir. Vaziyetleri bozmuyoruz. Aldık mı vaziyetleri? Yanacak mı buralar? <laughs> Haydi. Vallahi verecekmiş gibi duruyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir nazar çıkaramıyor ki. Bir şey eksik ama. Tarifede bir şey eksik. Olur. Bir uzatma. <laughs> Bir uzatma daha. Bir daha. Yapıştır. <laughs> Ben dedim ama size verecekmiş gibi. Uzatmada gel yine 100x'e yakınız değerli dostlarım. Tutuyor, tutuyor. <laughs> Tutturuyorum daha doğrusu, az kaldı. Uzatmanın altında bir şey olabilir değerli arkadaşlarım. Her zaman olduğu gibi heyecan dorukta. Hazırım, ayaktayım aynen. Ayaktayım bak. Haydi aşkım. <laughs> Aşkım güzel bir çarpan hadi aşkım yakak burayı. Güzel bir çarpan kumunu yedi. <laughs> 100x'i bulduk. 4 sivilimiz var değerli arkadaşlarım. Son satın alım demiştim ama bir görelim bakalım. Şöyle yapalım. Bu rakam başlangıçta böyle bir satın alım yapmış. Uğurlu gelmişti. Bir daha yapıştırdım. Kapattım gözlerimi. <laughs> Tatlı oluyorum cümle. <laughs> Tecrübe mi konuşuyor? Yok canım. Daha tecrübeli arkadaşım da tabii ki vardır diye düşünüyorum. Kötü geçerse son satın alımımız. Günün noktalanacağız yine 100 bin liraya. <laughs> 100 bin liraya güzel bir congomuz var gibi duruyor değerli arkadaşlarım. Eğer aksi bir durum olmaz ise olmaz olmaz. Olmaz olmaz. Bir tane elma at. <laughs> Oh. Hart yap hart. Hart yap hart. <laughs> 3,5 yaşından beri. Dayanamam. Var ya şuraya bir çarpan atsaydı yanmıştı buralar değerli arkadaşlarım. Yine fena değil. Yine öldürmedi yani. Şu an belki güldürmüyor. Belki aradığımız bir şey değil ama. Oğlum sıkıştır araya bir şey. Sıkıştır. Haydi sıkıştır. Ah! 10 bin lira bıraktık. Aşağı yukarı 100 bin lira bir kazancımız var. Sizleri çok seviyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapıştırın. Rak şerifine devam için kanalıma abone olursanız değerli dostlarım, beni çok mutlu edersiniz. Uyarılarımı da tekrar söylüyorum. Kulak arkası yapmayın. Sizleri de çok seviyorum. Canı gönülden içimden gelerek söylüyorum. En azından birer tane like'larınızı bekliyorum. Navu navu, congo congo diyerekten. Hoşçakalın.